Çarşı Pazar programı devam ediyor.
Halkbank yapar, Halkbank.
Paranız olsa ev alır mısınız şu anda?
Ev almak isterim ama tabii ki ama büyük şehirlerden değil.
Öyle mi? Nereden almak istersiniz?
Daha ücra Ege'de, Akdeniz'de, köylerde.
Tamamen hayatımızı evlerde geçiriyoruz. Yani her şeyimiz, işimiz, gücümüz. Mesela ben yüksek lisans yapıyorum. Eğitimimiz de artık evden devam ediyor.
Kutuplarda buzlar erimeye başladı. Denizler yükselecek diyorlar. Deprem olacak diyorlar.
Belediyelerin e, kontrolü yok göçlere karşı. Nüfus artışı çok.
Bir daire alırken ben önce e, pazarlık ettiğim kişiye diyeceğim ki mezar almıyorum, ev alıyorum. Onun için mühendis gene rapor vermeden almam.
Depreme dikkat ediyorsunuz yani.
Tabii tabii. Maalesef şimdi kaldığım ev en üst kat, işte ona güveniyorum. En üst katta kalırız diye, yoksa otuz senelik ev.
Konut ekonomisi deyince ilk akla gelen konulardan biri de deprem ülkesi olduğumuz gerçeği ve konutlarımızın sağlamlığı. Son yirmi yılın en çok kullanılan kelimeleri nedir desek herhalde deprem ve kentsel dönüşüm kelimeleri karşımıza çıkacaktır. Özellikle doksan dokuz Marmara depreminden sonra farkındalığın arttığı, planların yapıldığı, çalışmaların hızlandığı bir yirmi iki yılı geride bırakmış durumdayız. Peki deprem riski artarak devam ederken konutlarımız depreme hazır mı? Kentsel dönüşüm uzmanı Nihat Şen'le buluşalım. Nihat Bey, konutların İstanbul'da ne kadarı şu anda depreme dayanıklı?
Türkiye'de yaklaşık bugün yirmi bir milyon adet yapı stoğumuz var. Mevcut yapı stoğumuzun yüzde altmışı ya mühendislik hizmeti almamış ya kaçak yapı kitlesiyle karşı karşıyayız.
yüzde altmışı dediniz.
yüzde altmışı. Ne zaman bin dokuz yüz doksan dokuz o feci Marmara depremi oldu, İşte o zaman biz şapkamızı masanın üstüne koyduk ve mevcut yapı stoğumuzu inceledik. İstanbul'un şu an Anadolu yakasındayız. En şaşalı mahallelerini incelediğimizde dışına baktığınızda inci tanesi gibi, içine baktığınızda hücreleri ölmüş bir iskelet.
Yani aradan yirmi iki yıl geçti.
Evet.
Ee, çok fazla ilerleme kaydedemedik. Yani nerelerde hata yaptık sizce?
Kentsel dönüşüm yapmadık esasında, çok az yaptık. Bina yenileme yaptık.
Hmm.
Farkında olmadan bizler yaşanmaz yerleri daha yaşanmaz bir hale getirdik. Bakın sadece doksan dokuz depreminde bir buçuk dakikalık bir zamanda on sekiz bin vatandaşımızı kaybettik. yirmi dört bin beş yüz kilometre fay hattı üzerinde olan bir coğrafyada yaşıyoruz. Şu gördüğümüz Anadolu toprağı her yıl batıya iki buçuk santim kayıyor. Hani derler ya, deprem değil bina öldürür, gerçekten de öyle.
En temelde e, vatandaş müteahhitten, müteahhit de vatandaştan beklenti içinde. Devletin bir kolaylık sağlaması beklendi. Yani biz bu dokuz yılda niye tıkandık?
elli yedi milyon vatandaşımızı ilgilendirebilecek bir doğal afetten etkilenebilecek binalardan bahsediyoruz.
Evet.
altı buçuk milyon konutun birinci çemberindeki ekonomik döngüsü ne kadar biliyor musunuz? üç yüz milyar dolar. Böyle bir ekonomik boyutu var ve bir bakanlığın genel müdürlüğüyle bunu çözemezsiniz. Bunun için ayrı bir bakanlık ve mutlaka kentsel dönüşümde ilgili bir bankanın mutlaka kurulması lazım.
Hmm.
Kentsel dönüşüm siyasi bir polemik, siyasi bir söylem haline getirebilecek bir malzeme değil. O yüzden belediyelerin siyasi gelecek endişesi duymadan vatandaşın can ve mal güvenliğini ön plana alan bir planlamayla sürece dahil olması lazım.
Hı hı.
Vatandaşın malının değerini kollamadan, vatandaşı bu sürece dahil etmeden hızlandırmanız da mümkün değil. Günün koşullarına göre altı bin üç yüz altı sayılı yasanın mutlaka kanun olarak da ayrıca yazılması lazım. Şimdi en can alıcı yere geliyorum. Türkiye'de altı nokta yedi milyon konutun bir bakanlık veya belediye eliyle de yenilenmesi mümkün değil. Vatandaşlarımız şu yanlış algıdan artık kurtulmalı. Bir müteahhit gelecek, bizim binamızı yenileyecek, kat karşılığı yapacak, para vermeden bu işi halledeceğiz.
Hmm.
Böyle bir model yok. İnsanlarımız yaşadığı ortamlarda huzurlu değil. Bir de sihirli bir alet var. Biliyor musunuz sihirli aleti? Artık insanlar cam seviyor. Camdan böyle bakıyorlar.
Evet.
Evet, evet.
<laughs> Orası öyle.
Artık camları seviyoruz. Ne konuşuyoruz, ne ediyoruz?
Yani betonların, o elektronik aletlerin arasında sıkışıp kaldık biraz.
Bak, kaldık. Yaşadığımız ortamda bu elektriği biz dışarı atmazsak aynı elektrik bizim üstümüze gelir ve sinir katsayımız böyle artar. O yüzden yaşadığımız ortamların da bizim rahatlatıcı unsurlardan oluşması lazım.
İşte o nasıl olacak?
Şimdi çok kolay, <laughs> planlarken her şey bu olur. İşi bilmek lazım. Kültürü bilmek lazım. Değeri bilmek lazım.